Son yıllarda Türkiye'de sağlık turizmi alanında hızlı bir büyüme yaşanırken bu alandan önemli pay alan illerden biri de İzmir oldu. Bu yıl İzmir'de elli bin turistin sağlık turizmi kapsamında tedavi edildiğini belirten ve kentin en çok obezite cerrahisi, diş hastalıkları ve göz hastalıklarının tedavileri için tercih edildiğini dile getiren Doktor Cinel, bu sırayı estetik işlemlerinin takip ettiğini söyledi. Doktor Cinel, İzmir medikal turizminde kendini geliştirmiş durumda. Ancak İzmir'i termal turizm, ileri yaş ve engelli turizmi bakımından ön plana çıkarmak istiyoruz. Bu alanlarda İzmir'in daha iyi noktaları geleceğini düşünüyoruz ifadelerini kullandı.
Öncelikle obezite cerrahisi ön planda. Ee, yani branş olarak bahsedeceksek genel cerrahi e, branşı ön planda geliyor. Daha sonra diş, diş hastalıkları, diş tedavileri oluşuyor. Üçüncü planda da gözle ilgili hastalıklar tercih edilmeye başlandı. Genelde İzmir'e e, bu yıl e, istatistiklere baktığımızda e, İrlanda ve İngiltere'yi ön planda görüyoruz ki bu obezite cerrahisine e, en çok tercih edilen şey o. Daha sonra e, Almanya geliyor. E, Suriye ve Azerbaycan'da bundan sonra gelen e, ülkeler arasında. E, öncelikle Türkiye'den bahsedersek e, iki bin yirmi iki yılında bir milyon iki yüz elli sekiz bin kişi e, sağlık e, amacıyla ülkemize geldi, tedavi oldu. Bu yılın ilk altı ayının istatistiği elimizde var. O da aşağı yukarı yedi yüz elli bin kişi civarında Türkiye'ye geldi. Hani iki bin yirmi üç yılın tamamının bir buçuk milyon civarında bir sağlık turisti geldiğini düşünüyoruz. İzmir'e baktığımızda bu sağlık turizmi ve turistin sağlığını bir değerlendiriyoruz genelde. elli bin civarında İzmir'e sağlık turistinin geldiği ve tedavi edildiğini görüyoruz.